Daha yüksek oranlar sadece iddaa bayileri ve iddaa nokta com'da. En kral program Hızlı ve İddaalı devam ediyor.
Bari en azından Ocak ayında biz daha orta vadeli, uzun vadeli e, bizim iki sene üç sene sonra faydalanabileceğimiz, para kazanabileceğimiz, e, değer olarak Şampiyonlar Ligi'ne koyduğumuzda mesela ne olursa olsun Ersin, Rıdvan, yani Serdar bile oynasın. Serdar burada altı maça çıksaydı bundan kötü olmazdı. Ve en azından sen derdin ki Şampiyonlar Ligi tecrübesi var.
Ya o ikisinden kötü olmasına imkan var mı ya? O ikisinden kötü oynamasına imkan var mı ya?
Bak Ozan Kabak dört
Herhangi bir iki ayağı olan bir futbolcunun daha kötü oynama ihtimali var mı bunlardan?
Bak Ozan Kabak Şampiyonlar Ligi'nde oynattı Galatasaray'da. Çok da puan almadı bu arada. Bir puan aldı, dört puan aldı o sene.
O sene
Çok büyük de puanlar almadı. altı, on bir milyon euroya sattı. Herkes Ozan Kabak olmaz belki de. Yani e, madem böyle olacak, do-, yapıyı doğru farkındalık elde edip Serdar'la, Ersin'le, Rıdvan'la, diğer oyuncularla yürümek çok daha makul olabilirdi. En azından bir şey değer kazanırdın yani.
Bak bu sene başından beri.
Ne par- ne para kazandın, ne değer kazandın kattın oyuncularına, ne puan kazandın, hiçbir şey, ne prestij kazandın. Kaybet, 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 kaybet. Ben böyle bir formül görmedim yani.
Para kaybettin, motivasyon kaybettin, itibar kaybettin, itibar. Kornerde öyle kimsenin zıplamaması itibar kaybıdır her şeyden önce. O parayla marayla satın alamaz.
baba ruh sağlığı gitti ya.
Para kısmına geleceğim şimdi. Sezon başından beri. Vida, Wellington, Montero, Necip bir maç Mehmet Topal oynadı. Belli süre. Bir maç böyle Josef oynadı, hiç olmadı. Stoper'de oynayanları sayıyorum. Serdar Saatçı ve böyle Atiba.
Serdar.
Şu ana kadar en iyi ikili Serdar Saatçı ve Atiba ikilisiydi. Burada demek ki bir hata var. Şimdi şeyin de bilgisini vereyim.
Yapısal.
Ben bunu çok araştırdım. En son sevgili kardeşimiz Gökmen'den de demin Fanatik Gazetesi Beşiktaş muhabiri, habercisi. Sergen Yalçın istememiş en başta Kenan Karaman'ı. Onu söyleyeyim yani. Hani diğer oyuncuları ama tabii ki istemiş.
Hı hı.
Pjanic'ti, Alex'ti. Tabii ki. Kim istemez oyuncuları zaten. Ama ne oynatacağına karar verirsen istersin. Yani ne oynatacağım ben? Çelişki oradan başlıyor. Hatalar zincirinin başlangıcı orası. Oyuncu tercihlerinde yani oyuncuları tek tek bak.
Pjanic zaten baştan bir projelendirilerek ulaşılan bir isim olmadı bildiğim kadarıyla orada.
Bak. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Böyle Kenan Karaman'ı hatalı transfer olmakla ve yabancı sınırı nedeniyle zoraki transfer kontenjanının olduğuyla bir açıklayabilirsin.
Fırsat transferi oldu.
Bir şey demiyorum. Tamam. Yine bu kadar kötü oynayamaz canım. Yani ben sana söyleyeyim ya. İyi o zaman. İyi, Türk, Türkiye Cumhuriyeti pasaportu var diye al. Sandhausen Z takımından bir Türk vatandaşı al. Öyle değil abi. Öyle değil.
Abi işte o kuraldan dolayı oraya da gidecek yani.
Bu kadar da performans düşüşü olmaz. Bak bu kadar performans düşüşü olmaz. Josef bile kötü oynadı. Josef kötü oynuyorsa bak Beşiktaş'ın en önemli böyle Beşiktaş bünyesinin barometresi Josef'tir.
Ve mental dayanıklılığı da yüksek olan.
Josef'te sıkıntı olması demek. Yani senin takımının tam böyle çapasında savunmayla hücum arasındaki yegane oyuncu Josef. Orada sıkıntı olursa ki bir aydır var Josef'te sıkıntı. Josef'in hatası değil, Josef'in bu kadar düşmesine sebep olan etrafı, takım kurgusundaki eksikler, Josef'in ekstra geri koşmak zorunda, ekstra ileri gitmek zorunda kalması.
Ee,
Halbuki Çapa dediğin ekstra gitmez, ekstra gelmez. O zaten belirler. Oyunun hangi bölgede oynanacağını. Dur tamamlayayım. Yani mes- mesela Josef on metre ileri geldiyse ortalama pozisyonuna göre on metre daha önde oynuyorsa Beşiktaş zaten önde böyle set oyununda dönenleri toplayıp tekrar hücum tazeliyordur demektir.
Okey okey.
Geçen sene böyle şampiyon oldun sen. O Josef'lerin geri kazandığı Atip Laba ile beraber geri kazandığı toplarda böyle Abubakar, Larin bunları böyle yetmiş metre geri koşturmadın. Ne zaman Abubakar o son on maç artık sakatlığından mı, ne karakterinden mi, ne sebeptense oynamadıysa o zaman daha ortaya çıktı.
Abi işte şimdi
Her şey böyle her şey böyle turnusol kağıdı gibi oldu. Josef hiç böyle yere yatarak müdahale yapmayan oyuncu yere yatarak müdahaleler yapmak zorunda kaldı. Hiç geriye doğru yirmi metre yüksek tempolu depar atmak zorunda kalmayan oyuncu atmak zorunda kaldı. Beşiktaş geçen sezonun Abubakar oynamadan önceki işte yirmi otuz maçıyla Abubakar'dan sonraki o son on maçın analizini iyi yapamadı. Onu söyleyeyim. Orada gereken oyuncu eğer Abubakar olmayacaksa Abubakar tipi bir oyuncuydu. Tamam. İki tane oyuncu vardı yazın. Biz mesela birbirimizle tartıştık. Şampiyon Ligi'ne hangisi daha uygun? Batshuayi mi, De Jong mu diye. De Jong'u sonra Barcelona aldı. Olmadı tabii çünkü olacak gibi değil. Ama mesela ne oynayacaksın abi? Bu kadar orta yapacaksan değil mi? De Jong'u alırsın. Ligde söylüyorum. Orta yapmayacaksan, yerden savunma arkasına top atacaksan Batshuayi alırsın tamam. Ama abi sen ikisini de yapamıyorsun ki. İkisini de yapamıyorsun yani. Ya hiçbir net böyle tarif edilebilir bir oyun planı yok. Ya dünkü on bir bunun en büyük zaten geçsin gitsin bu maç. Geçsin gitsin on biri bu yani.
maç tipi. Evet evet.
Zaten çok net abi on gol girişimi rakibin senin sıfır olmaz. Dortmund bu arada iddiası yoktu gruptan çıkmak adına. Dortmund rotasyon diyebileceğimiz bir kadroyla baş. Her maç on birde mi oynuyor Schulz? Hayır. Her maç on birde mi oynuyor o şey çocuk, at kuyruklu çocuk? Bak adını bilmiyoruz. Her maç on birde oynamıyor çünkü yani.
Hangisi abi?
Şey söyleyeceğim.
Bakalım.
Dur dur dur. Ha, e, Wolf, Wolf, Wolf,
Abi
Ha evet.
Wolf. Her maç on birde mi? Kesinlikle hayır. Haaland sonradan giriyor. Daha çok şey işte Malen'i daha bir işte takıma alıştırayım maçı. Son zamanlarda biraz toparlandı. Hani işte her maç on bir oynamıyor abi işte ben her hafta yani Beşiktaş'ın rakibi oldu diye her hafta izliyordum da maalesef benim için olan rakip teknik heyet ve e, görevliler için olmamış yani.
Wolf'un yedi maçı var zaten.
peki abi şunu soracağım şimdi, hani saha içini, işte saha içi rollerin yeni işte Sergen Hoca'nın yapmaya çalıştığı ya da yapamadıklarını konuşuyoruz ama abi şu anda top artık biraz daha Ahmet Nur Çebi'de gibi geliyor. Yani e, çünkü Sergen Hoca hiçbir zaman doyurucu bir cevap, bir açıklama yapamadığı için artık e, evet Ahmet Nur Çebi de biliyor, Beşiktaş taraftarı Sergen Hoca da biliyor, kredisi çok fazla idi ama şu an öyle bir gelişme olsa kimse şaşırmaz.
Bence bunları böyle bunları bunları bence bunları bence böyle Kayseri ve Fenerbahçe maçlarından sonra konuşalım.
Abi bence mesele şu.
Bence o zaman konuşalım. Çünkü o zaman size çok somut bilgilerle geleceğim o yüzden.
Ben şunu söyleyeyim sadece. Şöyle söyleyeyim sadece. Bence Beşiktaş taraftarı, ya taraftarlar aptal değil. Bir kere bunu söyleyeyim. Taraftarlar aptal. Taraftarlara Doğrusunu söylemek çoğu zaman böyle yarım yamalak kapatma girişimlerinden daha olumlu sonuç verir. Çıkıp desek ya biz çıkıp desek kardeşim ben kurdum.
Ki bizde genelde o yapılmıyor.
Biz oturduk yöneticilerle. Demek ki doğru kararlar vermemişiz. Biz yanlış analiz yaptık. E, kurduğumuz kadro bizim hedeflerimize şu an için uygun değil. Biz Beşiktaş'ın hem bugün hem yarını hedefleyen e, çeşitli hamleleri yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bize destek olun. E, ben de e, do, biz do, daha doğrusu derslerimizi çıkardık. Buna göre hem kadro yapımızda hem de kullandığımız oyuncularla değişikliğe gideceğiz. Gerekirse bu sezon gelecek yılları kazanacağımız gençleri oynatacağız dese o gençler ayakta alkışlar zaten Beşiktaş taraftarı.
Tabii ki canım.
Yani bunu söylemek o kadar zor. Biraz egolarını kenara koysunlar.
Ki Beşiktaş bunu yaptı.
Ego, e, Sergen Yalçın, Ahmet Nur Çebi yöneticileri egoları yönetmesin. Egolarını kenara koyup Beşiktaş'ın doğrusunu söylesinler. Doğruyu söylerlerse Beşiktaş taraftarı zaten onlara gereken krediyi açacaktır. Ben, ben, ben her zaman böyle bakarım. Kötü gidişatın doğru analizini yapmadığınız sürece tedavisini yapamazsınız zaten. En azından teşhis olduğunu anlarsa Beşiktaş taraftarı ya gerçekten e, demek ki doğru işler yapacaklar. Biz yanında duralım. Beşiktaş taraftarı kendi söyler zaten. E Sergen Yalçın'dan ya ben yıllardır takip ediyorum Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın geldiği günkü kadar kredisi olan herhangi bir teknik adam olmadı bugüne kadar. Hiç kimse yani. Ve e, bu kredinin de karşılığını verdi Sergen Hoca. E, bu kredi de boşuna olmadı. E, demek ki tekrar e, bir güven sağlayabilirsin. Ama bugünkü ya sonuçlara bakarak e, ben bir bezgin birisini görüyorum. Sergen Hoca'ya baktığım zaman ya işte yapıyoruz yapıyoruz başımıza kaldı. Başımıza kaldı tribi de olmayacak Sergen Hoca. Sergen Hoca tekrar enerjisini toplayıp bu hatayı da biz yaptık. Yönetimle beraber yaptık. Sorumlusu benim her şeyin. Ama toparlaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yeter ki bu kulübün yanında olun, destek verin diyecek kişinin Sergen Hoca olması gerekiyor. Bence Ahmet Nur Çebi konuşsa çok da etkili olacağını düşünmüyorum ben.
Yo, ben hani orada hani e, sözlü bir aksiyonun nasıl ne olacak anlamında değil ama
Ama işte sen zaten
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
e,
aynı şeyi söylüyorsun zaten. Sergen Hoca bir şey söylemiyor. Sorun bu.
evet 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 teşhis yapmış izlenimi vermiyor.
Sergen Hoca'nın yani ortada olanı söyleyebilmesi lazım. Ces- cesur olması lazım. Yani e, dediğim gibi Beşiktaş'ta bir öz eleştiri süreci görmüyorum ben.
Bir şey
Yani
Ne medyasında görüyorum ne
söyleyeceğim bu arada. Deminki o, deminki o böyle gençler muhabbetinde ya zaten bunlar daha iyi oyuncular canım. Rıdvan otuz yaşında da olsa onunla oynaması gerekiyor. Can Bozdoğan yirmi sekizde olsa onunla oynaması gerekiyor. Hele o iki stoperin yerine elli kere Serdar Saatçı'nın oynaması gerekiyor. otuz bak. Bak. Çifte standart birleşik bir şey. Bu böyle kimse kendi kendine yaşamıyor böyle şey gibi. Ormandaki böyle hamşo bitkisini bilir misin? Çöldeki hamşo gibi yaşamıyorsun.
hamşo.
Evet, hamşo tek başına yaşar böyle. Huysuzdur falan. Benim en yakın arkadaşım bir tanesinin lakabıydı Hamşo.
Hamşo bitkisine bakacağım şu anda.
Ben de biraz hamşoydum ki onunla çok iyi anlaşıyordum.
<laughs>
Neyse ne diyeceğim.
Kemal Sunal filmi göndermesi gibi. Var mıydı böyle?
Hayır abi yok yok.
Evet ha, o, o ne biçim şey be.
Alakası yok.
Bir tane vardı ormanda yaşayan ya. Tarzan Rıfkı değil.
Hanzo başka alakası yok.
Hanzo.
Bu hamşo <laughs> bir şeydir bu.
Tamam evet.
Çöldeki bitkidir. İyi bak. Neyse söylemek istedim. Yani kimse hamşo değil kardeşim.
Bu bir kere genel olarak taraftar öyle düşünüyor. O yöneticiye mesela Ahmet Nur Çebi Başkan diyor ki bana ya diyor hocayla tekrar imzaladık diyor günlerden sonra. Ertesi gün eşim baktı yine bütün sülalemize sövmüşler Ali neden diyor. Ben diyorum ki Sayın Başkan neden bakıyorsunuz ki yani? Hani ne manası var? Hani bakma. Ya neticeler ne kadar? Neticeler iyi oldu mu sen en kral başkanı ilan ediyorsun. Neticeler kötü oldu mu en kötü başkan ilan ediyorsun. Yapacağım bir şey yok. Sergen Yalçın için de aynısı geçerli. Herkes için aynısı geçerli ya. Ben öneriyorum bak bizzat. Bunlar somut veriler değil çünkü. Anlık duygular yazılıyor. Ben de bir şey demiyorum. Anlık duyguların, reaksiyonların toplamıyla takım yönetilmez. Yalnız bu gençler meselesiyle ilgili sen son derece bir iyi niyetle söylesen de gençler böyle işler kötü giderken canım yenileceksek gençlerle yenilelim diye değersizleştirilecek bir şey değildir. Sen böyle yapmıyorsun da böyle yapanlar var. Yenileceksek Vida'yla değil Serdar'la yenilelim. Ya ben diyorum ki Serdar oynarsa Vida'nın oynadığına göre ya da Wellington'un oynadığına göre kazanma şansın daha fazla zaten. Ben sana bilimsel veri veriyorum. Ben sana böyle Serdar Saatçi diyorum, sen bana Wellington diyorsun.
Anlık tartıya koyduğunda da daha iyi zaten yani.
Evet abi zaten. Rıdvan zaten daha iyi abi. Can Bozdoğan zaten daha iyi abi. Kaç yaşında olursa olsun genç olmaları derken sen gençlikten kastın daha iyi mücadele edeceklerdir. Daha böyle dinamik olacaklardır. Evet. Ben mesela Beşiktaş'ta oynayan genç oyuncular hatırlıyorum. Mehmet vardı. Sol bek falan oynayan. O tarihin en kötü skorlarından birinde de oynuyordu.
Kim?
Çocuk gençti ama dinamik değildi.
Sedef mi?
Ya öyle gençler de ha.
Mehmet Sedef abi.
Evet. Sonradan iyi oyuncu oldu alt ligde falan. Yani şeyde Türkiye'de işte ya küme düşme mücadelesi falan takımında falan iyi oyuncu.
Çanakkale falan mı? Nereye gitti?
Zaten mevkisi orası değilmiş. Ya bu gençler böyle hadi bakalım değil. Bak mesela Mustafa Hoca ile konuştum. Hocam dedim bu sol bek oynattığınız Kazımcan Karataş için geleceğin en iyi Türk forveti olur diyorlar. Öyle dedi. Şimdi mecburiyetten oynatıyorum oğlum. Yoksa forvet oynayacağım zaten diyor. Hani olsa sol bek. Beşiktaş'ta böyle bir durum yok ki. N'Sakala oynadı. Instagram'dan rakip takımın galibiyetine like atmasa o da nasıl bir böyle hasetçe saçma bir hesaplamaysa kadro dışı kalacağı yoktu. Kötü oyuna sebep kalmadı. Umut Meraş bak yedek olarak iyi bir şey demiyorum. Ama abi Rıdvan yani mesela diyorlar ki Ali Ece kendin yazmışsın Kasımpaşa maçında Rıdvan hatalar yaptı ilk yarıda savunmada. Evet abi çalıştırarak öğretirsin ama Umut Meraş'a bu yaştan sonra o böyle hücum Rıdvan'ın ofansif meziyetlerini öğretemez. Benim söylemek istediğim şu.
Gelişim payı daha düşük.
Abi tabii ki ama çok normal bir şey bu ya. kırk beş yaşından sana mesela ben artık böyle gitarı Slash gibi çalmanı öğretebilir miyim?
Bare basmayı. <laughs>
Daha sen böyle bara basamıyorsun yani, anlatabiliyor muyum? Bunu öğretebilirsin. Eskiden Joe Satriani falan dinlemiş daha fazla.
Abi, ya benim de yaşım geçti bakma.
Yaşı genç. Hayır, ona göre genç.
Öyle böyle gözüktüğüme bakma.
Hakikaten oğlum ne yaptın adam?
Ya en şey örneği verdim.
otuz, otuz dört yaşındayım artık.
Futbolcu da pek bana bana böyle bana böyle bu yaştan sonra sol ayakla röveşata gol atmayı öğretebilir misin? Öğretirsin de.
Ali abi bana daha genç muamelesi yaparak kendinde yaş baremini bir tık düşürmeye çalışıyor gibi geldi.
Algı operasyonu var burada, algı operasyonu.
Hayır be. Oğlum ciddi olun iki dakika bir şey anlatıyorum ya. Amşo'ya baktınız değil mi? Aynen dediğim gibi çöldeki bitki.
Abi dur evet dur bakıyordum. Hamşo.
Ben bakmadım.
Kimse Amşo değil yani. Abi bak karşılıklı etkileşim meselesi. Şimdi bak bunda şunu söyleyeceğim. Bu mesela ikiyüzlülük. Bunu yapanlar bizim medyada bir kere bunlar artık böyle öz eleştiri falan yapmayacak. Defolup gidecekler. Çünkü başarısızlar. Başarısızlar Türk futbolunda başarısız hale gelmesine neden oluyorlar.
Biz söyleyince genç potansiyel. Ozan Kabak tartışmanı hatırlıyorum. Ben dedim ki helal olsun sana. Ben seni gazlamak için söylemedim. Aynı şeyi hissediyorum çünkü. Ya yerine otuz üç yaşındaki Brezilyalı stoper yaptığı zaman vay efendim bu yaşta oyuncu yapar mı? O zaman o yaşta oyuncu yapar Ozan Kabak.
Maicon nerede?
Evet nerede abi? Ozan Kabak nerede? Kaçıcı takımında Türkiye'ye getirsen kaça getirirsin?
Ha şu an en formda dönemi değil.
Değil, fark etmez.
Ama bu çocuk, bu çocuk yirmi yaşında Liverpool denedi.
Nerede ama öbürü nerede? Ha.
yirmi dört yaşında bir daha dener.
Ha. Serdar Saatçı'yı da aynı şekilde.
Ki deneyecek.
Aynı şekilde.
Liverpool olmasa deneyecek.
Ulan Wellington'u bu yaştan sonra Vida'yı Liverpool'un almasına imkan var mı? Liverpool bence önümüzdeki yüz yıl boyunca Hırvat vatandaşı hiçbir stoper almayacak. Onu adım gibi eminim.
<laughs> Dili.
<laughs> Evet tabii. Bizimkinin küçük bir büstünü yapacaklar. He was a very good man. That's all diyor yani. Evet.
Bu arkadaş ve benzerlerini görürseniz uzayın diye.
Neyse. Neyse ama bak bir şey söyleyeceğim. Almanya'da mesela ilk böyle Stuttgart değil mi Ozan Kabak'a baktı?
Evet.
Alt. Schalke. Liverpool. Bir kere bu Alman hocaların, Almanya Ligi'nin büyük bir etkisi var artık yani. Hegemonyası, hak edilmiş bir hegemonyası var. Abi Serdar Saatçı'ya da inan bakacaklar. Türkiye Ligi'nden yeni ve Ozan Kabak kim? Bunlarda çünkü böyle enayi yorumcular var. Milleti de kötü manipüle ediyor. Öyle ama abi. Adam diyor ki mesela bak Vida ile Wellington'un yaptığı hataların beşte birini Serdar Saatçı yapsaydı Ali Ece romantiksiniz. Hey, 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 hey. Ağzımdan köpük çıka çıka. Zeka eksikliğinin köpüğü o. Başka bir şey. Ne romantik ulan? Herifler oynatıyor işte. İyi paraya da satıyor. Salaksınız, öğrenemiyorsunuz. on dokuz yirmi yaşında bir stoperi oynatıp geliştirince iyi paraya satabiliyorsun. otuz yaşında satamıyorsun. Dünya Kupası finali oynadı Vida, yaptık espriler, şakalar. Artık bonservisi üç yüz milyon olmuştur. Şakaydı kardeşim o, gördüğünüz gibi gerçek çok farklı yani. Anladın mı? Hamşoluk yapın gidin diyorum onlara ben. Yeter abi, in artık sırtından, anladın mı?
Bu arada, bu arada hocam Hamşo, Hamşo'ya, Hamşo'ya baktım.
Sırtından in artık.
Hamşo yazınca boxer çıktı.
<laughs>
Nasıl olabilir öyle bir şey?
<laughs> Çizgili boxer
Markası mı?
Neyse.
çıktı.
Çizgili boxer
Biz o
<laughs> Evet sen
mı?
zaman biraz da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın daha pozitif,
izliyorsun. Ee, aynen.
Ya biraz da değil, ben oraya girmek istiyordum.
daha pozitif, daha pozitif.
Siz tuttunuz, siz gerdiniz beni. Tabii.
Biz
Positive vibes only diyerek zaten yarım saat konuştuk
Abi siz gerdiniz yani.
Evet evet Galatasaray Lazio maçı, Lazio Galatasaray maçıyla devam edelim.
yani.
Daha yüksek oranlar sadece iddaa bayileri ve iddaa nokta com'da. En kral program Hızlı ve İddaalı devam edecek.